Evet arkadaşlar, bugün Yusuf Efe ile araba oyn- arabacılık oynayacağız. Hadi oynayalım değil mi? Bak şimdi bu böyle sürahimizi çok sevdi Yusuf Efe.
Öndeki, öndeki.
Böyle dönüyor. İşte gidiyor çocuk hevesi. Sonra arabası var Yusuf Efe'nin, önü açılıyor değil mi? Bir tane de büyük arabası var. Oyna bakalım, nasıl oynayalım? Yarış yapalım mı?
Evet, öndeki kimin kazanacak?
Bak şimdi şunları böyle şerit yapalım. Bekle.
Önde,
Şerit yapalım. Aha, bekle şimdi. Aa şimdi benim arabam yok. Neyse.
senin araban bu.
Evet bu. Evet gel bak burada yapacağız yarışı gel. üç, iki, bir başla. Aa, aa, geçti Yusuf Efe beni yendi. Aa, deveyi öldürmeyelim. Deve. Deve. Deve de güzel bir şey şöyle.
Evet. Deveciğim.
Ee,
Deveciğim.
oyna.
Deveciğim.
<laughs>
Deveciğim. Deveciğim. Ha ha ha. E, oyna.
Tamam oynuyorum hadi.
Evet.
Oynayalım.
Önce kim, kim kazan?
Deveyle yolda gidelim. No, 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 no.
Önce kim kazanacak?
Evet. Vay, Yusuf Efe kazandı.
Ben kazandım.
Arkadaşlar saklanacağım, bakalım Yusuf Efe ne yapacak. Evet hadi. Devam edelim. Bir daha yapalım mı?
Evet.
Baş. Ama bu tarafa döndür araba. Başla.
Baş, başla. Oo. Hadi. Hı, hı. Evet, oyna.
<laughs> Nerede buldun sen beni? Hadi oynayalım. Devam edelim.
Önce kim kazanacak?
Hadi yine yapalım yarış. Ben bu sefer arabamı değiştireceğim Yusuf Efe. Şu yapacağım arabamı.
Ben de şunu yapacağım.
Tamam o zaman şunu buraya koyalım. Bekle. Bu deve de burada dursun. Bizi izlesin. Deve de izleyici.
Ben
Evet yaptık gel. Üç. Gel döndür.
bir
Üç, iki, bir başla. Aa Yusuf Efe yine kazandın ya. Sen çok hızlısın. Ben sana nasıl yenerim?
Ay.
Bak herkese merhaba de.
Bye bye.
Hadi devam edelim. Bak sürahimizde hadi bu vakit koyalım. Bu vakitte bakalım neler yapabileceğiz. Döndürdük. Başla. Dan da da dan da da dan da da dan dan da da dan.
Döndür. Döndürdük. Döndür. Döndürdük.
Bak şimdi sana ne yapacağım Yusuf Efe.
Başla. Döndürdük. Başla.
Aha. Bakın her yer pembe mavi oldu. <laughs> Çok sevdin değil mi? Konuşalım arkadaşlar. La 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 la. Yusuf Efe bakalım gemiyi sevecek misin? Getirelim gemiyi. Bütün oyuncakları döktün ortaya Yusuf Efe. Gemi de geldi. Hadi lokur lokur yüzelim.
Peki.
Lokur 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 lokur.
Yoku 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 yoku.
Aa düşme ha düşme hadi devam et.
Ne kadar kokuyor.
<laughs> Hmm.
Kokmuyorum. Çok acı.
Çok mu acı? Bu acı mı olur? Aa, acı mı kokuyor?
Evet.
E, o zaman koyalım mı yerine? Ama şöyle dursun herkes görsün. Bak bakalım ekranda güzel görünüyor mu gemi?
Bu, bu da bizi dersin. Bu da bizi Allah'tan dersin.
Evet. Bu da şöyle devenin sırtında izlesin biz. Olmadı. Şöyle şuradan izlesin. Bütün arabaları çıkardın. Şeritimizi bozdun ha. Gel. Gel.
Ben çok hızlı.
Hadi Yusuf Efe yarış yapalım. Geldin. Ben daha bir gıdım bile gidemedim. Evet. Ben arabama anten takayım bir tane. Aa, antenim var. Tamam, gel seninkine de takayım. Getir. Getir getir getir. Bekle. Aa, bunun açık bir yeri yok ki. Olmuyor. <laughs> Neyse boş ver değil mi? Şu da şöyle dursun. Aa. Gel buna takalım biz en iyisi değil mi? Bu en güzeli. Ee, e. Taktık. Aha bak. Çok güzel oldu değil mi?
Anne bu da var.
Bakın arkadaşlar çok güzel.
Bakın arkadaşlar çok güzelmiş.
Bekle biraz yakınlaştıralım daha net görürsün. Daha güzel oldu. Gel. Devam edelim bakalım. Dolapta bir şey var mı oynayabileceğimiz? Yok. O zaman Yusuf Efe güzel koksun.
Oh, mis gibi koktu. Oh. Sen de sık bir tane. Bas şuraya. Tamam, bas bas bas. Gel bas. Şuraya şuraya. Bas. <laughs> Hadi koyalım. Elim mi yandı? <laughs>
Çok güzel mi kokuyor?
Ay, çok güzel kokuyor. Koktun bakalım, çok güzel.
Burada bir şey daha var.
Bakalım başka oyuncağım var mı? Benim başka oyuncağım yok. Ben büyüdüm artık. Ha, benim oyuncaklarım vardı, bekle. Bak burada. Sen arkadaşlarla konuş birazcık. <laughs>
Nerede?
Evet, bak şimdi. Şurada oyuncak vardı.
Hmm, tamam.
Bunlar oyuncak değilmiş. Olamaz. Hmm. Neyse, peçete lazım olur, alalım. Alalım bir tane peçete. Me marka kapatalım, marka kapatalım.
Bang ka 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 kang bang ka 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 kang.
Aa, bam bam. En büyük araba. Değil mi?
Evet.
Güzel mi?
Bunun kapağını açılmıyor ki.
Kapıları açılmıyor, sabit. Neyse ama güzel değil mi? Ee, çok güzel oldu.
Yok ya.
Tamam, o izleyici koy buraya.
Hmm.
Döndür. Evet arkadaşlar, Yusuf Efe. Aa, ben de desem on dakikayı geçti. Evet arkadaşlar, on dakikayı geçmesin. Yusuf Efe gel bitirelim. Gel yanıma Yusuf Efe. Yusuf Efe yanıma gel. Videoyu bitireceğiz. Gel arkadaşlara bit. Görüşürüz diyelim, bitsin gel. Hadi.
Tamam.
Gel bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bitti.